Hizmet İş Sendikası Elazığ Şube Başkanlığı'nın sekizinci olan Genel Kurul delege seçimi tamamlandı. üç adayın yarıştığı delege seçimlerinde Mustafa Bahçeci seksen iki delege aldı.
Hizmet İş Sendikası Elazığ Şube Başkanlığı'nın sekizinci olan Genel Kurul delege seçimi tamamlandı. Tamamlanan delege seçimlerinde Mustafa Bahçeci seksen iki, Fethi Koç on dört, Hakan Topraksa üç delege aldı. Seçim sonrasında değerlendirmelerde bulunan Mustafa Bahçeci, kendilerine destek veren herkese teşekkür etti.
Bu seçimlerde seksen bir delegeyi arkadaşlarımızla beraber bizim ekibimiz aldı. on dört delegeyi Ahmet Fethi Koç arkadaşımız kazandı. üç delegeyi de Hakan Toprak kardeşimiz kazandı. Rabbim mahcup etmesin. Bundan sonraki çalışmalarımızda inşallah bütün arkadaşlarımıza daha iyi hizmet edebilmenin mücadelesi içerisinde olacağız.